Ah şu yaşlılık. Yazıları okuyamaz hale geliverdim. Hangisi tuz bunun? Sanırım tuz bu.
Ellerine sağlık Hayati. Özlemişiz mercimek çorbasını.
Afiyet oluversin hocam. Ayıptır söylemesi. Dünyayı karış karış gezseniz de benim gibi mercimek çorbası yapıverini göremezsiniz.
Öyle. Hakikaten güzel yapar Hayati.
Ustam bir çorba yapar. Parmaklarınızı yersiniz.
Öyleyse parmaklara dikkat. Lazım olacak bize.
<laughs>
Neyse, Allah'ın verdiğine şükür diyelim ve başlayalım yemeğe.
Hadi, herkese afiyet olsun.
Bak Zekai, şaşkınlıktan ne diyeceklerini bilemediler. Öyle muhteşem yaparım işte çorbayı. <laughs>
Hayati abi.
Afiyet olsun Piriciğim. Eline sağlık deyiverecektin herhalde.
Hayır, bu çorba tatlı olmuş.
Teşekkürler Piri. Sen çorbadan daha tatlısın.
Güzel anlamında değil Hayati abi. Çorba bildiğin şekerli.
Evet yahu, şekerli bu.
Ne? Şekerli mi? Bildiğimiz şeker mi?
Benim bildiğim şeker. Evet, şu çaya tatlıya koyduklarımızdan.
Olamaz. Nasıl olur? Olmamalı. Olması mümkün değil.
Maalesef olmuş Hayati.
Bakayım. Biraz daha bakayım. <laughs> Muhteşem. Aynı hoşaf gibi.
Özür dilerim. Sanırım tuz ile şekeri karıştırıvermişim. Kavanozlardaki yazıyı okumakta zorlandım da.
Önemli değil Hayati. Üzülme. Sanırım gözün yakını pek göremiyor.
Evet hocam, bulanık görüveririm.
Ona bir çözüm buluruz evvelallah. Sen merak etme.
Allah razı olsun hocam.
Hem çorbayı israf edecek de değiliz.
Tabii tabii. Hoşaf niyetine içeriz.
<laughs> Beni bile güldürüverdin Burak Reis. <laughs>
İşte çocuklar, merceklerin ne işe yaradığını öğrendiniz.
Evet hocam, görüntüleri daha büyük ya da daha küçük görmemizi sağlıyor.
Böylece yakını göremeyen ya da uzağı göremeyenler için faydalı bir eşya haline geliyor.
Yani gözlük.
Harikasınız çocuklar. Çok güzel özetlediniz.
Sayenizde hocam. Allah razı olsun.
Cümlemizden. Şimdi ben Hayati Usta'ya güzel bir gözlük yapmak için çalışacağım. Tabii müsaade ederseniz.
Elbette hocam.
Elbette hocam. Merceklerden birini ödünç alsam olur mu? Amcama göstermek istiyorum da.
Tabii ki Piri. Al birini.
Teşekkürler. Mutfağa gidip su içeyim, susadım.
Ben de. Hadi gidelim.
Gidelim, gidelim, gidelim.
Tut şunu çığırtkan. Boş konuşacağına bir işe yara. Dikkatli tut ha, dönüşte alırız.
Ha? Bu duman da nedir?
Burak, merceği çığırtkandan al. Ah Piri, bu böylece bırakılır mı?
Özür dilerim hocam, bilemedim. Amcama göstermek için giderken çığırtkanı emanet edip su içmeye gitmiştik.
Böylece neler olabileceğini görmüş oldum Piri.
Neler oldu hocam?
Size söylemeyi unuttum çocuklar. Merceklerin ışığı toplama özelliği de vardır. Güneş ışığını toplayıp yoğun biçimde yansıtır. Yansıdığı yerde ısı öyle yükselir ki Allah korusun yangın bile çıkarabilir.
Bilmiyorduk hocam. Tekrar özür dileriz.
Bilmemek sorun değil Piri. Kötü bir tecrübe de olsa yeni bir şey öğrenmiş oldunuz.
Piri,
Buyur hocam.
kameramda fazla yer kalmadı. Küçük bir kitaplığım var. İşine yararsa sana hediye edeyim.
Kitaplık mı? Ama benim kitabım yok ki.
Üzülme Piri, o da olur.
Doğru. Allah razı olsun hocam.
Bir dakika. Aklıma bir şey geldi.
İşte tamam. Bu kitaplık artık senindir.
Çok güzelmiş hocam.
Hay Allah razı oluversin senden hocam. Sayende.
Sayende şekersiz mercimek çorbası içebileceğiz.
<laughs>
Piri.
Efendim Gül?
Hamdi hocamla birlikte sana bir sürprizimiz var. Gözlerini açabilirsin.
Aa, kitaplar!
Evet, senin kitapların.
Daha doğrusu ilk kitapların.
Yaşasın! Acaba hangi kitaplar?
Bir bak bakalım.
Allah razı olsun hocam. Çok kıymetli benim için.
Tamam çocuk, tamam. Ağlatma beni. <laughs>
Diğer kitaba da bak hadi.
Tamam. Onu da çok merak ettim. Kimin kitabı bu?
Kimin olacak? Senin.
Yani yazarı kim demek istedim. <laughs>
Yazarı benim.
Sen misin?
Evet. Biraz kötü oldu ama ilk kitaplığın için hızlıca bir şeyler yazmak istedim. Ben de ikimizin arkadaşlığıyla ilgili anılarımı yazdım.
Bu bugüne kadar aldığım en güzel hediye Gül. Sevgili seyir defterim. Bugün küçük bir yangın musibeti atlattık. Ama büyük bir bilgiye de vesile oldu. Bazen iyi şeylerin nereden geleceği belli olmuyor. Ayrıca ilk kitaplığım ve ilk kitaplarımı görmelisin. Harikalar. Bir gün İbni Battuta gibi ben de bir gezgin olup kendi seyahatnamemi yazacağım. O da kitaplığımın baş köşesini süsleyecek. Tabii Allah izin verirse. Peygamberimizin dediği gibi ben dünyada bir ağaç altında gölgelenip de giden bir yolcu gibiyim. Allah bizi doğru yol olan sırat-ı müstakimden ayırmasın.